Sevgili dostlar, güzel bir çarşamba sabahından hepinize merhaba diyorum. Tüm hızımızla kalan ürünlerimizi çekmeye devam ediyoruz. Hepsini bugün bitirelim ki çok merak ediyorsunuz çünkü. Hafta sonu yine en çok beğenilenlerden Kommy abiyemizde karşınızdayım. Biliyorsunuz birkaç rengi vardı ama şu an sadece siyah ve yeşil rengimiz kaldı stoklar. Diğerlerini tükettiniz. İlginiz için çok teşekkür ediyoruz. Hemen anlatmaya geçiyorum. Ürünümüzün önce bir size şöyle göstermek istiyorum. Ürünümüz saten abiyedir. Şöyle yakından hemen detaylarına bakalım. Bildiğiniz bizim likralı saten kumaşımız. Şöyle anlarsınız zaten. Fakat bu elbisede derin bir yırtmaç var arkadaşlar. Yırtmaç detayımız kapatmaya uygun değildir, bilginiz olsun. Bunu çok soruyorsunuz. O yüzden lütfen böyle derin yırtmaçlı elbise giyebilecek bayanlarım tercih etsinler. Şu kuyruk detayı da elbiseye ekstra bir hava katmış gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir arka kısmına bakalım. Arkada, pardon yanda bulamadım, buldum. Burada bir fermuar detayımız var. Arkada, arkasında gördüğünüz gibi herhangi bir ekstra detay bulunmamaktadır. Ürünün boyu omuzdan itibaren yüz elli dört santimdir. bir seksen olan bayanlarım rahatlıkla çok büyük topuklu giymediği sürece kullanabilirler. Ürün gördüğünüz gibi likralı bir üründür. Likralı satendir. Ee, iç kısmı da astarlıdır. Böyle kırış kırış yapış ince e, satenlerden değildir. Benim boyum bir altmış dokuz, kilom elli dokuz. Üzerimdeki şu an small beden. Medium beden de olurdu, daha rahat hareket ederdim ama ben bu tip elbiselerde üzerimize tam oturmasını tercih ediyorum. İki beden arasında kalıyorsanız da bir beden büyük olanı almanızı öneriyorum. Fiyatımız da beş yüz yetmiş dokuz T L'dir. Satın almanız için aşağıya linkinizi bıraktım.